Ertan, ne yapaysın sen burada?
Elena Tite. Ben istemiyorum Jovanka'yı görem. Konuşam onunla.
Jovanka seni ne görmek istey, ne konuşmak istey. Bu defa kuş mu getirdin? Gel Ertan. Gel gel. Almadı. Hediyelerin hiçbirini kırk gün almadı. Hepsi öyle duru. Jovanka da öyle duru. Kırk gün öyle duru. Babası öldüğü gün nasıl ise o da öyle duru. Bana bak Ertan. Bırak artık bunu. Vazgeç. Jovanka'nın gelinliği kana bulandı. Söyledik size. Açmayın dedik o eski konuları. Ama siz annelerinin vitrinini karıştırıp aşağı dükkan yaramaz çocuklar gibiydiniz. Deştikçe kanattınız.
Biz yarayı bilmeydik. Kendimiz yaralanmayalım diye çabaladık.
Doğru. Bilmeydiniz. Ama biz size söyledik. Siz ne yaptınız? Siz bizi dinlemediniz. Siz büyüklerinizin sözünü dinlemediniz.
Acıların üstünden zaman geçmiştir diye düşündük biz.
Ben bugüne kadar acıları dindiren takvim yaprağı bilmeyim.
İyileşiriz. Hepimiz iyileşiriz, daha iyi oluruz dedik ama...
Siz ne yaptığınızla ortaya çıkacak olanların farkında değildiniz. Vazgeç Ertan.
Bunu getirdim Yovanka'ya.
Bir kabuk bir yaraya nasıl tutunabilir? İstemeyiz. Seni de, aileni de istemeyiz. Geçmişlerini de istemeyiz. Hiçbir şey istemeyiz Ertan. Biz artık meşgulüz. Ölüm bizim canımızı meşgul edey. Jovanka artık konuşmayı, gülmeyi. Konuştuğunda da konuşu sanaysın, aslında konuşmayı. Sen Jovanka'da en çok neyi seviyorsun?
Gülüşünü. Jovanka güldüğü zaman o yanağında belirginleşen çizgileri, kirpiklerini, sesini, şarkı söylemesini.
Dili bağlıyken nasıl şarkısını söylesin?
Elena dede süler, tekrardan süler.
Gücün yetmez Ertan, vazgeç.
Vazgeçmeyeceğim. Ben Jovanka'nın yanında olacağım. Benim tek bildiğim bu.
Vazgeç de Ertan. Jovanka ey olursa kendisi ey olacak. Sen de çek git buradan. Bu kışı da bırak uçsun.